Arkadaşlar şimdi burada bizim e, biz şimdi okulda yeni öğrenciyiz ya. Bize böyle sürprizler yapmışlar ama böyle paket paket. Şimdi açalım. Ben seç bir tane. Seç bir tane. Bakalım. Bunu seçtik. Bakalım neymiş. Oo, kalem başlığı çıktı. Şöyle bir tane kalem başlığı çıktı. Ben de bunu seçiyorum. Bu birinde satılanlar var ya, onlarla yapmışlar galiba. Bu birinde satılan yorumlu şeyler var ya, kağıtlar. Onlar da aa, ne ya? Bir şey var. Aa, böyle boncuklar. Boncuklar var böyle. Şimdi öbürünü açıp geliyorum. Aa, bu da boncuk. Bu boncuk sevdası ne? Açıp geliyorum. Açtım. Yine boncuk çıktı. Bunu bari merak ettim. İnşallah güzeldir. Şükür. Bunlar bir şey çıktı. Şükür. Aa. Bakın. Bu kılıf. Bu da ayraç. Kılıf yapmışlar. Çok güzel. Burada. Pes edeceğim artık. Yani hepsini boncuk koymuş abi. Açıyorum. Yine boncuk. Şimdi bunu açıyorum. Bu böyle siyah boncuk. Bakın şöyle. Onun içinden böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar hepsi boncuk, şimdi gösteriyorum. Hediyeleri şöyle buraya koydum. Bir tane ayraç. Bir tane böyle kalem başlığı. Bir tane bir sürü de boncuk. Bir videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.